Metehan'ın topu pat yapmış.
Pop.
Pat yapmış, patlamış. Hadi vur bakalım. Gol yap Metehan. Metehan gol yapacak şimdi. Bir, iki, üç. Gol yap Metehan. Aferin sana. Metehan'ın topunda arılar var. Ama Metehan topu patladı. Metehan motordan korkmaz. Hayır. Motorcu abiye bay bay yap. Korkmak yok. Sadece kenarıya çekiliyoruz. Geçmesine izin veriyoruz. Korkmuyoruz, tamam mı? Evet.
Aba.
Araba, evet. Metehan top oynuyor. Metehan topu pat yapmış. Hop. Metehan topun kaçtı. Koş yakala onu. Nerede topun? Arabanın altına mı gitti? Eyvah. Metehan topu arabanın altına gitti. Onu kurtarmamız gerekir. Metehan nasıl çıkartacağız topunu dışarı? Metehan top nerede?
Aa.
Aa, arabanın altına mı gitti? Hani? Aa, Metehan ne yapacağız şimdi? Topu almamız gerekiyor arabanın altından. Nasıl çıkartacağız onu? Metehan, topunu arabanın altından nasıl alacaksın? Evet, onunla mı alacaksın? Hadi bakalım. Nasıl alacaksın? Metehan topunu arabanın altından çıkartacak şimdi. Evet. Nasıl çıkartacaksın Metehan? Sana yardım edeyim mi? Sana yardımcı olmamı ister misin? Nasıl çıkartacağız? Bak şimdi top nerede? Top burada. Oo, çok ileride top. Metehan buradan nasıl çıkartacağız? Bence yan taraftan çıkartmalıyız. Gel bak bu taraftan çıkartalım. Değil mi? Eğil bak bakalım nerede? Eğil bir bak, iyice yerini tespit edelim. Nerede top?
Bak yine motor geliyor. Evet, yine motor geliyor ve Metehan korkmadı bu sefer. Aferin benim oğluma. Al bakalım. Hayır. Bak, bak şimdi bak burada topumuz burada. Arabanın altında. Eğil bakalım Metehan. Metehan, topumuz nerede? Aa, top çıktı Metehan. Alabilirsin oradan. Hadi al. Metehan'ın topunu kurtardık. Hop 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 hop. Evet. Metehan'ın topunu kurtardık. Hadi gel. Şimdi uz- arabalardan biraz daha uzakta oynayalım, tamam mı? Evet, arabalardan uzaklaşalım. Aferin, alkış. Metehan'a alkış. Evet, aferin Metehan'a. Vay, çok uzağa attı bu sefer topunu ve arabanın altına kaçmadı. Bravo Metehan. Metehan, hadi bana topu at. At aşkım. Gol! Evet, kaçmadı arabanın altına bu sefer. Tam burada durdu. Evet, tam altına giriyordu, durdu. Koş Metehan, koş. Koş, topu kurtarmalıyız. Acaba parka mı gidip oynasak Metehan? Evet, bence parka gidip oynamalıyız. Hadi gel parka gidip oynayalım Metehan, olur mu? Topunu al, topunu al parka gidelim. Tamam mı? Topunu al parka gidelim. Burası çok güvenli değil. Hadi bay bay yap. Bay bay yap, gidelim parka. Bana bak, bay bay yap. Bay bay, bir de öpücük at. Teşekkürler.